Bugün sizlerle birlikte yine üçüncü video yapıyorum. Bugün şey oynayacağız. Bugün PK XD'de kendi aptal karakterimi görüyorsunuz. Elleri şey giyiyor. Ha, bir de şu yeni gelen şeylerden. Ben bu bir ara oynamıştım ama ben sildim, bayağı güzel şeylerim vardı. Bu şey ekranda görmüş olduğunuz saç bende vardı ama gitti. Umut abim sildi sağ olsun. Gıcık. Ama ben hepsini bugün niye telafi etmeye çalışacağım. Bugün buradaki minnoş kedimizi alacağız. Bu kedinin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz gerçek hayatta ne kadar petlerin ne kadar şey, ne kadar önemli bilmiyorum. Petshop'tan bir tane köpek kedi aldığınızda çok pahalıya mal oluyor. İşte burada aynı. Ben oyun oynadığımda bir tane almıştım bir defa. 2000-3000 lira etti bunun şeyleri, maması falan. O yüzden ben hiç evime kedi almıyorum. Bakmıyorum. O yüzden ben oyunda bir tane sosyal kedim var. Bu kedi güzel. Kedinin adını girmedim. O yorumlarda belirtirseniz sevinirim hangi adı girelim. En çok beğenilen şeyi alacağım. En çok beğenilen kedi ismini alacağım. Ve bu maymunları ve hatta arkadaşlar şey yapabilirim. Takipçilerim, yani takipçim dedim, çok takipçim yok ama o takipçilerime ismini koyabilirim günün yani. Bu sizin abone olmanıza bağlı. Şey yapalım. Aa, bunlar şey bu arada. Bunlar niye almıyorum ki ben? Bunlar çok önemli şeyler. Evet, bunu takipçilerimin her gün adını buna koyacağım. Bunun için videoyu ben altta ben abone oldum ya. Bilmiyorum. Şunları da yapalım. Bunlar çok önemli malzemeler arkadaşlar. Ben niye bunu yapıp gelmiyorum Akif? Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok az zaman. 43 saniye, koş, koş, koş oyun kasıyor, koş, koş oyun kasıyor, koş, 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 bir dakika, koş, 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 koş. Ver lan parayı, ver lan parayı. Ver lan, ver lan paraları, ver lan paraları. Ver paraları, ver. Okey. Bir saniye, ben şunu 525 mi alayım? 350 alayım ya, boşver. Evet. Bugün bunu sadece kedinin şeyini falan alacağım. Şimdi eve gidiyoruz. Aldık ve su istiyorsun. Aslında ben buna suyu verebilirim. Bekle, ben bunu hemen 2 dakika suyu vereyim. Dur. Ben buna hemen 2 dakikada bir su vereyim. Diyeceğim niye kapanmıyorsun çocuğum? Kapan. Ha, su istiyordun, al sana su. İç suyu kana kana iç. Al. Kana kana iç. Al biraz da güneş, şu güneşlerim de yok. Güneş yok. Al doya doya iç suyunu. Ama bu niyeyse burada su almıyordu. Başka bir neyse ben gideyim. Ben niye kesiyorum gibi direkt şuradan. Aha video.
İşte bu kadar. Giriş oyun şimdi. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben bu evi hiçbir şekilde dekorlamadım. Hatta evin içine çok az bir şekilde girdim yani. Bir şey almış mıydım o bile belli değil. Evet, hiçbir halt yapmamış. Hiçbir halt almamış. Çantamızı açıyoruz. Yok, çanta değil, çanta değil. Bundan bir sağ olsun hepsi şu bu bir tane daha aldı ve şu tüm parayı bitirdi. Normalde ben oynuyordum. Normal 2000 mi 1000 mi para vermesi lazım. Evet, 1000 para daha geldi arkadaşlar. Şimdi mobilya falan almayacağım. Ben direkt şuraya geçiyorum. Buraya yatak odam falan yapacağım burasını. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu aptal kediye biraz bir tane mama su kabı, mama su kabı verelim. Evet. Kanka geçeceğim mi? Şöyle mi geçiyoruz? Ah, böyleymiş. Duvara yapıştım şöyle. <laughs> Yapmak için şey yapacak böyle. Uzanamayacak. Şey yapayım. Bundan alabilirim. Şunu yani tam şöyle yanına koyayım. Koyabilirim. Koydum. 450 de buna verdik. Evet. Şimdi şunları yani şekilli şu vermeyeceğim tabi. Şöyle çık. Sadık tost şu abinin işte bu. Sadık tost. Evet, 600'de bir tane şu. Şunu burası petimin yani hayvanımın yaptığı falan yer olacak. Böyle yaptık bunu. Evet. Gördünüz mü işte bakın. Su iç. Al suyunu iç. Nasıl içiriyorduk? Al. İçir suyunu. Yok yok lan, iç su, iç su. Kanka hani su içmek istiyordun ya. Kanka su iç. Ben biraz bunları uzağa koyayım en iyisi. Ha, artık suyunu içebilirsin rahat rahat. Oruçlu muydu? Ne oğlum, nasıl içiyorsun suyunu? Ben o zamana kadar dansımızı göstereyim. Benim en sevdiğim dans video. Dans bu. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Harika bir şey. Oyunun arkasına gerçek bir tane müzik koyuyorlar. O çok iyi. Kapa. Şurada ne var? Free diyor. Aa, oo, dur dur dur. Ne veriyormuş? Yüksek ihtimalle %5 oran. 12 oran. 1.4 oran. Oho, tam bunları alırım da. İçerik üreticisi korunuyor. Neyse, ben bunu başka bir zaman yaparım. Neyse, bugünkü videomuzu dur. Bu videomuzun da böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Çok aptal yerlerde kesiyorum ama nasıl kötü yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bugün Petimizin uyku yerini aldık. Yatağını aldık. Suyunu aldık. Yemeğini aldık. Bunları aldık ve bu şu an rahata kavuştuk. Sadece banyosu kaldı. Banyosuna diğer bölüm olacağız. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu da galiba attığım son video.